Arkadaşlar merhabalar. Şöyle <clears throat> Ketron XD9, normalde bu cihazı aldığımda Plus 1'di. Ben bunu Plus 4'e çevirdim. Şöyle led de döşedim. Güzel duruyor. Özellikle akşam sahneleri yaparken tabii ki. <clears throat> Cihazımız açılsın. Kısa bir tanıtımını yapacağım. Hem koma vermeyi göstereceğim. Kısa ve net. Şimdi cihazımız açıldı. Güzel bir piyano sesiyle karşılıyor bizi. Bakın şöyle. Burada tek elle telefonu tutup diğer elle yardımcı olmaya çalışacağım. Koma vermek için şurada bakın harmoni yazıyor. Harmoniye bir defa basıyoruz. Sonrasında son oktavda hangi seslerden çalacaksak eğer, ben böyle fa diyez koma vereceğim. Şöyle ikisine bastım. Tekrar harmoniden çıkıyorum. Şu anda koma var. Bu arada tekrar o komadan çıkmak için aynı tuşlara yine harmoniye basıp bir kere basıyoruz. Bakın komadan çıkacak şimdi. Gördünüz mü? Bunu hangi tuşlara koma vermek istiyorsanız, mesela bir başka komaya da verelim şöyle. Aynı komayı tekrar geri almak için şöyle basalım harmoniye. Tekrar bastığımızda oradan çıkmış olacak. Gördünüz mü? Evet, koma verme işlemi bu kadar. Bir sonraki videoda da bunun seslerini tanıtacağım sizlere.